Evet arkadaşlar, Ecrin Ela'ya balık aldık.
Hayır.
Mıknatıslı balıklar. Bu balıkların ağzında vidaları var.
Ya ya çekme, çekme, çekme.
Bakın.
Ne ne ne.
Bir tane sarı pembe.
Dur dur dur. Tuttum, geri çıktı.
Getir göstereyim. Bak şu.
Uzatayım şunu.
1, 2, 3, 4 tane balık. Bir tane olta.
Al uzattım. Al uzattım.
15 TL.
Al uzattım. Hani 20 TL'ydi anne, beni kandırdın mı?
15 TL'ydi. 5 TL geri verdi ya adam. Unuttun mu?
Evet.
Paranı uzattın. O da geri 5 TL verdi.
Çünkü ben çocuk. Çünkü ben çocuk. Çocuklar her şeyi isterler. Balık. Balıklar. Bak burada yem var diyelim, biliyor musun? Balıklar gelecek, bunun ağzını tutacak. Bir anda kayış olduğunu anlayacaklar, anlayacak. Biz de onu tutacağız. Bak tuttum. Şu anda öldü balık. Ölmedi de her şey yaşıyor hala. Ama bunu da yakaladım. Anne olta. Anneciğim.
Evet, çok güzel. Bu balıkları burası deniz olmuş olsun. Sen de yukarı çık. Yukarıdan aşağıya tut. Buraya çık. Çok uzak ama. Oraya kadar uzatabilecek misin? Getir, yakına getir biraz. Kanepeye çık şimdi. Sen sahildesin, onlar da denizde. Burası.